Merhabalar. Bugünkü konuğum Doçent Doktor Behlül Özkan, Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden. Behlül Özkan'ın Türkçe'de yayınlanmış olan bir kitabı var. Darül İslam'dan Türk Vatanına, Türkiye'de Milli Vatan İnşası başlıklı. Hoş geldiniz Behlül Özkan.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Şimdi bu yazı TRDR İslamizasyondan başlayalım. Şimdi bu yazı hakikaten Türkiye'deki İslamcı hareketin uluslararası bağlantıları, genelde dünyadaki İslamcı hareketin Soğuk Savaş içindeki konumu, büyük devletlerin istihbarat örgütlerinin bu konulardaki ilgileri hakkında Türk kamuoyunun herhalde pek de bilgi sahibi olmadığı bir takım verileri aktarıyor. Bir kere nereden ilgilendiniz bu konularla? Şimdiye kadarki bulgularınız bize neyi gösteriyor? Nasıl farklı bakabileceğiz tarihe, siyasi tarihe?
Evet. Türkiye'de İslamcı hareketin sıklıkla yineleyerek söylediği bir olgu var, sloganlaşan yerli ve milli olmak. Ben biraz bu yerli ve milli olmak gerçekten Türkiye'deki siyasal İslam Soğuk Savaş döneminde tamamen yerli ve milli kaynaklardan mı üzerine bina edildi? Yoksa bu hareketin, siyasal İslam hareketin dış ülkelerdeki diğer örgütlerle bağlantısı neydi? Türkiye'deki istihbarat örgütleri ve bizim Türkiye müesses nizamı dediğimiz askeri istihbarat bürokrasisiyle ilişkisi nasıldı? Sıklıkla Soğuk Savaş tarihine yönelik Türkiye'de yapılan analizlerde Türkiye'nin keskin bir merkez ve çevreye ayrıldığı ve o merkezin, işte o merkezde yer alan müesses nizamın, o laik kemalist olduğu iddia edilen müesses nizamın sivil toplum ve çevreden demokratik taleplerle gelen İslamcı hareketi bastırdığı üzerine çok sayıda çalışma var. Benim bulgularım, benim arşivlerde yaptığım çalışmalar bunun işte böyle olmadığını gösteriyor. Türkiye'deki İslamcı hareket hiç de öyle çevreden gelen değil. Hatta tam tersine burada bir istisnai bir durum da yok. Aslında Orta Doğu'daki İslami hareketlerle de benzeşiyor. Tam tersine çevreden yükselen 60'lı yıllardan itibaren öğrenci hareketleri, işçi direnişleri, sol hareketler, Türkiye İşçi Partisi'nin kurulması gibi veya diğer sol örgütler, CHP'nin ortanın soluna ve sosyal demokrat bir parti olmaya karar vermesi ve ona karşı geliştirilen bir tepkiyle merkezden örgütlenen, merkezden desteklenen. Aslında tam da o
Yani muhafazakarlaştırmanın, yani toplumsal anlamda muhafazakarlaştırmanın, siyasal anlamda muhafazakarlaştırmanın aleti mi? Ya da bir unsuru mu?
benim ulaştığım veriler, ordunun önemli bir kısmının özellikle de 1965 sonrasında yükselen sola karşı ciddi anlamda İslamcıları bir müttefik ama kontrol edilebilir, kullanılabilir bir müttefik olarak gördüklerini tespit ediyorum. Burada sadece aslında ordu değil, yani Türkiye'de Milli İstihbarat'ın emniyetin, bürokrasinin diğer kademelerinin olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı Almanya'nın da Türkiye'deki İslamcılığın örgütlenmesinde ve desteklenmesinde Müslüman Kardeşler, Orta Doğu'daki Müslüman Kardeşler siyasi aktörleriyle de birlikte yakın bir çalışması, yakın bir işbirliği olduğunu görüyoruz. Bu işbirliği her zaman için bir müttefiklik seviyesinde gitmiyor. Zaman zaman yakınlaşıyorlar, zaman zaman uzaklaşıyorlar, zaman zaman çatışıyorlar. Ancak genel olarak sola karşı antikomünist bir birliktelik olduğunu söyleyebiliriz. Bunun ideolojik mayasının oluşturduğunu.
Şimdi bu yazınızda çok öne çıkan bir isim var. Said Ramazan. Said Ramazan aynı zamanda Mısır'daki Müslüman Kardeşler'in kurucusu El-Benna'nın damadı. Siz onun nerelere kadar erişebildiğini daha ta 1950'lerde izini sürerek bir takım şeyler söylüyor. Kim bu Said Ramazan? Ne yapmaya çalışıyor? Ne tür bağlantıları var ve o bağlantılar onu nerelere götürüyor?
Şimdi Said Ramazan aslında Müslüman Kardeşlerin, Mısır merkezli Müslüman Kardeşlerin Dışişleri Bakanı olarak nitelendiriliyor. 1940'ların sonlarından itibaren daha çok genç yaşta, 24-25 yaşlarında örgüt içinde hızla yükseldiğini görüyoruz. Ve daha Mısır Kralı döneminde Müslüman Kardeşlere yapılan baskı sonucunda hatta Pakistan'a gidiyor. Pakistan'ın kurulmasıyla birlikte ve İslami ilk bu internasyonel bir İslami hareketi başlatması 1949 tarihi gibi. 50'lere baktığımız zaman o dönemde bir antikolonist mücadele vardı. İngiliz ve Fransız kolonileri yavaş yavaş bağımsızlıklarını kazanıyorlar ve buralarda iktidara gelen Musaddık gibi, Nasır gibi milliyetçiliği temsil eden liderlerle Batı'da özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere arasında ciddi sürtüşmeler, çıkar çatışmaları oluyor. Ve Batı istihbarat örgütleri iki sebepten dolayı siyasal İslam'ı kullanabileceklerini düşünüyorlar. Bir, milliyetçilik çok yükselen bir olgu ve milliyetçiliğe karşı siyasal İslam'ı destekleyebileceklerini düşünüyorlar. İkincisi,
Milliyetçiliği niye bu kadar tukaka ediyorlar?
çünkü Arap milliyetçiliğinin özellikle Süveyş Kanalı gibi, petrol şirketlerini millileştirmek gibi Batı çıkarlarını tehdit eden bir takım amaçları var.
Evet.
Dolayısıyla Batı'nın çıkarlarına karşı siyasal İslam'ı destekleyebileceklerini düşünüyorlar. Fakat benim de çok uzun zaman gözümden kaçan başka bir olgu daha buldum ben. Yani keşfettim, yavaş yavaş onun farkına varıyorum.
Aha.
O da çok ilginç. Siyasal İslam 1940'ların sonu 50'lerin başına kadar Sovyetler Birliği'ne dirsek temasında olan bir ideoloji. Yani İslam'ın, siyasal İslam'ın antibatıcı bir yönü var. Fakat siyasal İslam'ın ciddi bir antibatı yönü var. Ve Sovyetler Birliği'yle ciddi anlamda ittifak yapılabiliyor. Yaptıkları zeminler oluyor.
Ancak özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Soğuk Savaş'ın başlamasıyla birlikte siyasal İslam'ın Sovyetler Birliği'nin kontrolüne geçmesinden son derece korkuyorlar. Bu en az, en az Arap milliyetçiliğinin dengelemek kadar önemli bir rol oynuyor ilk başta. Ve Müslüman Kardeşler ve Said Ramazan bu amaç uğruna tam bir biçilmiş kaftan. Çünkü son derece güçlü bir hitabet yeteneği var. Hasan el-Benna gibi bu hareketin ideolojisini çizmiş bir ismin damadı ve inanılmaz örgütçü bir kapasitesi var. Ve 1950'lerin ortalarından itibaren ciddi anlamda CIA'nin radarına giriyor Said Ramazan. Belki benim burada hani katkım Türkiye perspektifini koymak oldu Said Ramazan'ın. Bu daha önce yazılmamış.
Ben de buraya gelmek istiyordum. Bir kere ne etkisi oldu? İkincisi Türkiye'de İslamcı hareketin siyasi olarak örgütlenmesini biz 69 seçimlerinden başlatıyoruz genellikle. Fakat İslamcılık hareketi Türkiye, yani yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde bir siyasi güç olmaya nasıl başlıyor?
1969'un Ağustos ayında Alman Büyükelçisi çok önemli bir rapor yazıyor. 13 sayfalık ve diplomatik teamüllere de uymayan uzunlukta bir rapor. Diyor ki Türkiye'de bir reislamizasyon var. 1969 Ağustos daha seçimlere gidilmemiş. İslamcılar, yani Erbakan daha mecliste değil. Çoğu kişi tanımıyor bile Erbakan'ı. Tabii ki Odalar Borsalar Birliği'nin başında ama bilinen bir siyasi figür değil.
Evet.
Türkiye'de de ciddi bir reislamizasyon gözlemliyorum ben. İşte kanlı pazar olayı var Şubat'ta. Şimdi ya Büyükelçinin raporu gerçekten mükemmel yazılmış bir rapor. Çünkü şunu söylüyor. Yani Türkiye'deki sol basın İslamizasyonun, reislamizasyonun aktörü olarak Demirel ve Menderes'i gösteriyorlar ama Demirel ve Menderes tabii ki engellemediler ama destek de verdiler. Başka bir şey olmalı diyor bunun arkasında. Ve sınıfsal bir analiz yapar. Arkasında Cumhuriyet'in devriminin kırsal kesime ulaşmaması ve köylülerin muhafazakar kalması, esnaf kesiminin, küçük tüccarların, cemaatlerin etkisi altına girmesi ve üçüncüsü olarak da büyük sermayenin komünizm tehdidine karşı İslam'ı kullanması. Fakat siyasi aktörü kim sorusunun cevabı yok. Çünkü muhtemelen bu bir istihbarat çalışması olarak ortaya çıkabilecek bir sonuçtu ve o noktayı boş bırakıyor ama Büyükelçi ile aynı dönemde Milli İstihbarat'ın raporlarından Türkiye'de bir Müslüman Kardeşler örgütlenmesi olduğunu biliyoruz.
Ne zaman başlamış? Bu Said Ramazan mı başlatmış ya da bunu?
Şimdi şöyle, bu çarpıcı, ben bu raporu ilk gördüğümde Ant dergisi Mart 1968'de çıkmış. Bu raporda bir örgütlenme şeması veriliyor ve çok ciddi bir istihbarat çalışmasının sonucu bu. Çarpıcı verilere ulaştım. Şimdi Said Ramazan dediğimiz Müslüman Kardeşlerin Dışişleri Bakanı olarak nitelendirilen bir isim 1950 Kasım ayında Türkiye'ye geliyor ilk defa. Tespit edebildiğimiz ilk Türkiye'ye gelişi o. Ya, turist olarak gelebilir ama Said Ramazan'ın Türkiye'de daha 1950 Kasım'ındaki aktivitelerine baktığımızda öncelikle Diyanet İşleri Başkanı Aksekili ile görüşmüş. Yani bu 1950 yılı gibi erken bir tarihte Müslüman kardeşlerin içinde önemli bir figürün Türkiye'deki bağlantıların ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. İkincisi, Fatih Camii'nde bir cuma hutbesi veriyor.
Evet.
Ve bu hutbe için Nurcular Aksekili'den, Diyanet İşleri Başkanı'ndan izin aldıklarını söylüyorlar. Tarihi de çok çarpıcı. 10 Kasım 1950 Cuma günü bu hutbenin tarihi. Ve cemaate Türkçe çevriliyor ve cemaat içinde çok etkili olduğu görülüyor. Said Ramazan'ın 1950'li yıllarda Türkiye ile temasları devam ediyor. Sık sık Türkiye'ye gelip gittiğini biliyoruz. Ve o dönemde daha da çarpıcı olan bir nokta, siyasi tarihten bilirsiniz 1952 yılında Ahmet Emin Yalman suikastı var.
Evet.
Ahmet Emin Yalman suikastı sonrasındaki soruşturma haberlerini ben Türk basınında takip ettiğimde bir ismin çok ön plana çıktığını görüyoruz. Bu suikastı örgütleyenlerin arkasında değil mi ama Müslüman Kardeşler ve İran'daki Fedaini İslam örgütüyle bağlantıları olduğu basına ve soruşturma dosyalarına yansıyor. Şimdi dolayısıyla şu bana çarpıcı geldi. Yani gerek 1960'lı yıllarda yazılmış MİT raporları, gerek 1950'lerdeki İslamcı hareket üzerine açılan soruşturmalar, soruşturma dosyalarından son derece çarpıcı ve gerçek anlamda bizi bir yerlere ulaştıran belge ve verilere ulaşabiliyoruz. Burada Ruzi Nazar çok ön plana çıkıyor. Çünkü Ruzi Nazar, Said Ramazan'ı 1950'li yıllardan itibaren tanımış ve yakın bir ilişkileri var. Ve Türkiye 1959 yılında CIA istasyon şefi olarak geldiğinde biz 1960-62 yılında Said Ramazan'ın Kudüs'te düzenlediği kongrelere Türkiye'den önemli isimlerin katılmaya başladığını görüyoruz. Ve daha sonra yine 62 Mayıs'ında Rabıta'nın kuruluş toplantısını da Kemalettin Şenocak, Türkiye'deki İslamcı Hareket içindeki gazetecilerden biri ve o da orada Mekke'deki 62 Mayıs'taki toplantıda ve Said Ramazan'ın ne kadar etkili olduğunu, Müslüman kardeşlerin ne kadar etkili olduğunu siyasal İslamcılar üzerinde yazıyor. Bir noktayı daha
Evet, tabii, tabii.
çizmek istiyorum. Ya bu da bence çarpıcı. Tabii ki sadece bunu dış istihbarat örgütlerine yüklememek lazım. İslamcılığın kendi içinde de bir potansiyel var. Ancak 1962 yılında yine aynı dönemde, yani 60-62 bunlar böyle bir iki seneye sıkışan bir çok önemli bir ivme var. 1962 yılında Seyyid Kutub'un ilk eseri Türkçe'ye tercüme ediliyor. Tercüme ettiren de bunun tercüme edilmesinin öne kalan da MİT Başkanı o dönemdeki Fuat Doğu. Çünkü kitabın ismi de çok çarpıcı. İslam'da Sosyal Adalet. Yani TİP kuruluyor ve sol hareket yükselmeye başlıyor Türkiye'de. Belli ki MİT Başkanı da sosyal adaleti sadece solda Evet, yani İslam elimizde literatür yok ama Türkçe olarak o zaman çevirin Seyyid Kutub'un kitabını diye.
Solcular değil.
Ve 1960'lı yıllar İslamcı hareketi içinde tercümeler dönemi olarak bilinir. Bu tercüme eserler Türkiye'deki siyasal İslam'ı ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü İslam bir inanç ve insanın ruhuna, iç dünyasına yönelik bir olgu olmaktan çok işte siyasete, dış politikaya, ülkenin nasıl yönetileceğine, nasıl eğitimin düzenleneceğine, kılık kıyafete nasıl olacağına kadar hayatın her alanına çözümler üreten bir ideoloji. Bu yüzden siyasal İslam diyoruz zaten.
Peki bu dönemle ilgili son sormak istediğim şu, Komünizmle Mücadele Derneklerini kim kuruyor?
Orası açıkçası bir kere Türkiye'de birden fazla Komünizmle Mücadele Derneği kuruyor. Bunun da kökeni 1940'ların sonuna 50'lerin başına kadar gidiyor. Ancak Komünizmle Mücadele Dernekleri de ciddi anlamda bir İslamcı potansiyel olduğunu görüyoruz. 1960'lı yıllarda bu konuda biraz rekabet var. Yani biz komünizmle milliyetçilik üzerinden mi en iyi mücadele edebiliriz yoksa İslamcılık üzerinden mi en iyi mücadele edebiliriz diye.
Sizden önce konuk ettiğim Murat Yetkin zaten Ruzi Nazar'ın milliyetçilik konusunda ne kadar yardımcı olduğunu anlattı bize. Şimdi Ruzi Nazar'ın komünizm karşıtı diğer bir hareketin de Türkiye'de canlanması veyahut da güçlenmesi için bir çaba gösterdiğini anlıyoruz.
Hatta şöyle söyleyebilirim. Ruzi Nazar ve o dönemin MİT Başkanı Fuat Doğu'nun girişimleriyle bu tercümeler ve Seyyid Kutup ve Mevdudi'nin eserleriyle bir İslamcılık şekillenirken Türkiye'de 70'lerle birlikte devlet içinde başka bir kanat bundan rahatsız olmaya başlıyor. Ve bir takım başka derneklerin kurulduğunu, ya daha Türkçü, daha Türkiye'ye özgü bir siyasal İslam anlayışının kurulmaya başladığını görüyoruz. Bunun da merkezinde Yeniden Milli Mücadele Derneği var. İşte bu daha Türkçü, daha bize özgü bir İslam anlayışını yansıtıyor. Fakat bunun da kuruluşunda son derece derin müesseselerin ve kişilerin rol aldığını biliyoruz. Hatta İslamcılar, o hareket içinde bulunmuş İslamcılar 1970'lerde, 1975'ler gibi bundan şüphelenmeye başlıyor. Ya biz buraya İslamcı girdik, Türkçü çıkıyoruz, ne oluyor diye. Bu derin bağlantıları keşfettiklerinde hareketten ayrılıyorlar.
Peki buradan Suriye hikayesine dönmek istiyorum. Çünkü burada hem güncel gelişmelerle de çok yakından bağlantılı bir hikaye anlatıyorsunuz.
Türkiye 2011 yılından itibaren Suriye'de başlayan demokratik hareketlerin bir iç savaşa kadar evrilmesinde taraf oldu. Ve biliyoruz ki muhalif gruplara, ki çoğu da İslamcı hatta cihatçı gruplar, ciddi destek verdi, maddi destek verdi, yollar açtı filan. Sizin bu yazınız bunun Türkiye'nin Suriye'deki Baas rejimine karşı ilk kez böyle bir şey yapmadığını gösteriyor. Suriye'de nitekim 1976-82 arasında da bir iç savaş vardır. 82'de Hama katliamıyla biter o. Siz o dönemde de Türkiye'nin Müslüman kardeşlerin bu mücadelesine doğrudan ya da dolaylı destek verdiğini, hatta Suriye'ye geçiş yollarının 2011'dekilerle aynı olduğunu söylüyorsunuz. Bu nasıl şekillenmiş? Hedef ne? Ne hedefleniyor?
Evet, bu Soğuk Savaş dönemine dair Türkiye dış politikası ve siyasi tarihinde beni de en çok şaşırtan Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin Türkiye'nin Suriye'ye bakışının bu kadar gerilimli ve gergin olması şaşırttı. Yani böyle bir bakış açısı mesela Sovyetler Birliği'ne karşı bile. Yani Türkiye'nin en soğuk savaşta en ürktüğü, en tehdit olarak algıladığı komşularından bir tanesi Suriye. Bunun bence birkaç sebebi var.
Sebep ne? Sebep ne?
Bir tanesi Hatay mevzusu. Yani Suriye'nin mutlaka bir zaman Hatay'ı geri isteyeceği, geri almak için girişimlerde bulunacağı. İkincisi, Türkiye'deki sol hareketlerin yine antikomünizm devreye giriyor. 1960'lardan itibaren Filistin'deki mücadeleye yakın ilgisi, oraya çarpışmaya gitmeleri, eğitim almaları ve bunun hepsinin Suriye'nin kontrolü altında olması. Yani Türkiye'den Suriye'ye geçip oradan Lübnan üzerinden böyle bir Türkiye soluyla Suriye arasında ve Filistin'deki örgütler arasında böyle bir yakınlaşma var. Üç, tabii 1970 dediğiniz dönem çok önemli, 76-82. Orada bir Asala faktörü devreye giriyor. Suriye'nin de
Onlar da BK'da yetiştiriliyorlar değil mi? Asala.
evet, yani Suriye'nin, Türkiye bunun Suriye'nin kontrolünde olduğunu düşünüyor ve çarpıcıdır. Türkiye ile İsrail arasında Asala'ya yönelik bir takım istihbarat anlamında yakınlaşma, bilgi paylaşımı olduğu yolunda haberlerde de rastladım. Dolayısıyla böyle bir hani Suriye'ye karşı işte Suriye Asala'yı destekliyor, sol örgütleri destekliyor, bunların Hatay'da gözü var. Ve dört tabii ki burası Nusayrilerin kontrolünde olan bir bölge. Sünni Araplar burada iktidar alamıyorlar, bunlar eziliyorlar. Aslında burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Suriye bakışıyla 80-82, 83 arasındaki ordunun, iktidarda olan, darbeyle iktidara gelmiş ordunun benzer bir yani perspektiften baktığını görüyoruz. Suriye Müslüman Kardeşleri Orta Doğu'daki Müslüman kardeşler içerisinde en radikal olan, yani ciddi anlamda bir silahlı ayaklanmayı amaçlayan bir kolu en azından Müslüman kardeşlerin. Dolayısıyla o dönemde hani laikliğin tırnak içinde kullanırım, laikliğin savunucusu olduğunu iddia eden askerlerin, ordunun Müslüman kardeşleri desteklemesi de bana oldukça çarpıcı geldi. Burada tabii desteklemesi aslında kelimesini kullanmamak lazım. Bir anlamda göz yumuyorlar. Yalova'da, İskenderun'da, Mersin'de bir takım kampları kurulduğu yolunda basına haberler yansıyor. Ve esasen biz Türkiye-Suriye ilişkilerini zehirleyen en önemli sorunlardan, nedenlerden biri olarak Suriye'nin PKK'yı desteklemesi olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Bu iddia edilir. Yani 84'te PKK'nın silahlı eylemlerine başladığı düşünürse Eruh baskını ile birlikte, bunun öncesinde yaklaşık 80-82 arasındaki bir dönemde Türkiye'nin Müslüman kardeşleri göz yumduğu ve iç savaş, iç çatışmaya kadar yükselen bu ayaklanmasında bir anlamda önünü açtığını söylemek mümkün.
Şöyle mi oluyor yani bu durumda? Bir bağlantıdan bahsediyorsunuz, ona da gelmek istiyorum. Dışarısı nasıl bakıyor? Yani şimdi 79 yılı, yani Suriye İç Savaşı'nın iyiden iyiye tırmandığı dönem, İsrail ile Mısır arasında, şimdi 1979 yılı, pardon, çok kritik bir yıl. Dünya içinde kritik bir yıl, bölge içinde. Bir, İran devrimi oluyor. İki, Kasım ayında Mekke'de Büyük Cami basılıyor. Suudi Arabistan rejimi büyük bir tehdit altında kalıyor. Sonunda da Afganistan Sovyetler Birliği tarafından işgal ediliyor. O yılın baharında nihayet Camp David Anlaşmaları 79 yılında İsrail ile Mısır arasında bir barış antlaşmasına yol açıyor ve bu Orta Doğu'daki stratejik dengeyi müthiş bir şekilde değiştiriyor. Yani en büyük Arap devleti savaş denkleminden çıkıyor. İsrail'in güvenliği açısından olağanüstü bir durum ortaya çıkıyor. Siz de bu yazınızın sonunda şunu soruyorsunuz. Yani o zaman acaba Türkiye'nin Müslüman kardeşlere verdiği destekte 80 sonrası izlediği politikada bu Camp David düzeni denen düzenin ne etkisi vardır? Amerikalılar bu işin neresindedirler diye onların cevaplarını bulabildiniz mi, yoksa bunlar şimdilik soru olarak mı kalıyor?
Bunlar şimdilik soru olarak kalıyor. Yani bunun cevapları şu anda bende yok. Ama bu dediğinizin, yani şunun altını çizmek lazım. Suriye 1979-80 gibi Orta Doğu'da Sovyetler Birliği'ne en yakın ülke.
Evet.
Ve Camp David düzenini de kendisine tehdit olarak gören bir ülke.
Ve birkaç denklemin birleştiğini görüyoruz. Mesela İran İslam Devrimi'nde, İran-Irak Savaşı'nda İran'ı destekliyor.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla mesela bu Müslüman Kardeşler ayaklanmasına Türkiye'den daha çok destek veren ülke Irak, Suriye'deki 82 ayaklanması. Fakat şunu, ya bu bana çok çarpıcı geldi. 1980 Haziran ayında Genelkurmay tarafından yazılmış ve basına sızmış bir iç istihbarat raporu var. Yani daha darbe olmadan. Ve burada Suriye'ye bakış açısında son derece mezhepçi bir dilin hakim olduğunu görüyoruz. Yani bütün bunları ASALA, PKK, işte sol örgütler, Soğuk Savaş dönemi hepsi rol oynuyor Türkiye'nin Suriye'ye bakışında. Ama en az bunlar kadar rol oynayan burada Sünni Araplar. Nüfusun çoğunluğunu oluşturuyorlar. Zaten bu Alevi, Nusayri olarak gördükleri iktidarın sevmiyor, hoşlanmıyor Türkiye'deki askerler. Ve diyorlar ki Müslüman Araplar, Sünni Araplar iktidar alırsa bizim için daha iyi. Çünkü orayla ideolojik bir bağlantı kurabiliriz. Mesela çarpıcıdır. Irak'taki Saddam yönetimine karşı böyle bir bakış söz konusu değil. Çünkü orası Sünni Arapların azınlıkta olduğu ve Şii Arapları yönettikleri bir iktidar yapılanması var.
Evet. Ve Kürtleri.
Mesela Irak'taki Saddam yönetimi gayet olumlu görülüyor askerler ve ordu tarafından. Oraya karşı bir şey yok. Yani mezhepçi bakış açısının sadece İslamcı harekette değil, ordu içinde de yansımaları olduğunu görüyoruz. Bunun çok önemli rol oynadığını düşünüyorum ben 80-82 arasında.
O zaman tabii siz müthiş bir süreklilik olduğunu söylüyorsunuz Türk dış politikasında, en azından Suriye'ye yönelik olarak.
Önemli bir süreklilik var. Adalet ve Kalkınma. Ben siyasal İslam'ın Türkiye'nin Soğuk Savaş düzeninden önemli bir kırılma olmadığını esasen söylüyorum. Yani burada bir kırılma değil, aslında süreklilikler daha önemli rol oynuyor.
Anlıyorum.
Ama 82 yılındaki Türkiye'nin Müslüman Kardeşler ve Suriye macerası ise bu 82 sonrasında da devam ediyor esasen. Çünkü PKK silahlı eylemlere başladığı zaman Türkiye'de sertleşiyor.
Tabii.
Ancak önemli bir fark var tabii ki. Yine de 1980'lerde, 70'lerde Türkiye dış politikasına ihtiyat hakim. Yani böyle bir maceraya giriştikleri zaman bile burada ipin ucunu çok kaçırmıyorlar. Bir yerden sonra kesiyorlar. O yüzden Müslüman Kardeşleri Türkiye 1980'lerde destekledi diyemiyorum. Ama göz yumdu, önünü açtı. Bunları söyleyebiliyorum. Elimde buna dair veri var ama destekledi diyemiyorum.
Evet.
Ama 2011 sonrasındaki dış politika tamamen hiçbir kontrolün olmadığı ve komşuda Suriye'de rejimi değiştirmek için her türlü olanağın, imkanın tanındığı bir dönem. Yani ihtiyatın tamamen ortadan kalktı. Her türlü krizin bir fırsata çevrilecek bir kaynak olarak görüldüğü bir dönem.
Peki Behlül Özkan, çok çok teşekkür ederim bu çok aydınlatıcı söyleşi için. Diğer yazılarınızı ya da araştırmaların sonucunda ortaya çıkacak diğer yazıları da en azından ben sabırsızlıkla bekliyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.